Murat Şahin Beyoğlu benim çok güvendiğim bir fizyoterapist. Şimdi omuz stabilizasyon egzersizleri konuşacağız. Bu ne de önemli. Bir omuz çıkığı geçirdiniz, iyileşti. Ondan sonra bunları yapmanız gerekiyor. Aslında bütün omuz cerrahilerinden sonra temel rehabilitasyonun ana kurallarından biri de. Yine bu omuz stabilizasyon egzersizleri. Şimdi Murat benim üstümde gösterecek. Evet. Şimdi evet, ne yapalım Murat? Evet. Erken dönem e, doktorumuzdan gelen orderlar doğrultusunda Bu çok e, önemli. Mutlaka doktorunuzun onay vermesi aynen, lazım. Orderları doğrultusunda ilk önce eklemi çok fazla <laughs> mobilize etmeden, hareket ettirmeden izometrik dediğimiz, eklemi oynatmadan kası sadece evet. kuvvetlendirerek yaptığımız e, kuvvetlendirme tekniklerini kullanıyoruz. Burada omuzun e, biyomekaniğini bilmek çok önemli. O yüzden bilinçli yapmak çok değerli. Omuzun ön, arka e, ve içe doğru kolu hareket ettiren kasların e, çıkıktan sonra hasar görüp görmüş etkisinin bitmiş olduğundan emin olduktan sonra, özellikle kolu öne doğru hareket ettiriyormuş gibi, fakat hareket ettirmeden e, dayanarak e, sistemik bir problemi yoksa 5 saniye kadar itip gevşemesini istiyoruz. Bu gevşeme sırasında ki 5 saniye de çok değerlidir ki kas tekrardan enerjisini toplayıp ikinci defa tekrarı hazır olsun. Yani hızlı hızlı değil. E, her 5 saniye itmeden sonra bir 5 saniyede gevşemek önemli. Burada ağrı önemli belirleyicidir. Ağrı sınırında yapmasını da isteyebiliriz hastanın. Evet. O çok önemli. Aynı şekilde e, arka tarafa doğru bu sefer dirseği yine şöyle hareket ettiriyormuş gibi ama ettirmeden yine ağrı sınırında 5 saniye itip bırakıyoruz. Aynı şekilde buraya bir yastık ya da böyle bir rulo kullanarak hem bu birazcık omuzun rahatlaması açısından da değerli olabilir. İçeri doğru sanki kapatıyormuşuz gibi ama hareket ettirmeden içeri doğru 5 saniye kasarak gevşetiyoruz. Yine aynı şekilde bu sefer de bu self yapımlar kendi hasta yapacaksa buradan tutmasını isteyip kolu dışarı doğru açıyormuş gibi 5 saniye itip bırakmasını istiyoruz. kaçar er tekrar yapıyoruz bunları? Erken dönem hastanın ağrı durumuna göre 5 tekrar ama daha sık. Gün içinde 4-5 tekrar ama daha sonraki dönemlerde 10-15 tekrar ya da daha fazlaya doğru arttırırız sayı olarak. Ama günde bu sefer düşüyoruz. Günde düşüyoruz. Anladım. Evet. Yani o gün şekilde. içinde 2 kere iki, mi yaptırıyoruz? 2-3'e kadar çıkabiliyoruz. Tamam. Aynen. Bu arada eee bu izometrikleri ek olarak kürek kemiklerinin stabilizasyonu içinde de yani iki kürek kemiğini birbirine yaklaştırıp Şöyle gel arkamı döneyim. Evet. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıp yine 5 saniye sıkıp bırakma yine önemli. Aynı şekilde iki omuzu yukarı doğru kaldırıp bırakmak şeklinde e, egzersizleri de ekliyoruz. Ee, omuzun rahat çalışmasını ileride sağlamak açısından bu iki kaslı da e, egzersizde yapmak önemli. Ee, aynı zamanda erken dönemde bu bölgeler genelde spazmlı ve sert olduğu için ilk başta bunu gevşeme amacı da kullanabiliyoruz. Mesela iki kürek kemiğini hastadan çekmesini isteyip birden bırakıp gevşemesini hissetmesini istiyoruz. Erken dönemde özellikle spazm durumlarında bu gevşeme farkındalığını yaratmak için de bu egzersizi kullanabiliyoruz. Evet, bu başlangıç omuz stabilizasyon egzersizleri.